Şeyh, veli, evliya ki evliya velinin çoğuludur, gavs, kutup gibi isimler, makamlar bu insanların teka- ne kadar tekamül ettiğini bize anlatır. Tekamül evrim demektir kelime maksadıyla ama tasavvufta, spiritüalizmde tekamül ruhani evrim diye gösterilir. Bu ruhani evrim insan olan bedeninden kurtulup Tanrı'da yok olmaya, fenafillah'a kadar uzanır. İslam'ın fenafillah gibi bir amacı var mıdır? Hayır. İslam kullarına cennet, cehennem vaat eder. Nimet vaat eder cennette iyi kullarına. Fenafillah diye bir amacı var mıdır İslam'ın? Kur'an'da buna ucundan ima eden bir ayet bile yoktur. Kur'an'ın amacı, İslam'ın amacı insanların benliklerini öldürerek Tanrı'da yok olmalarıdır diyen, bunu ima eden tek bir ayet bile yoktur. İnanmadığım hadislerde bile yoktur böyle şeyler.